Uzlaşıcı olabilecek birini aday göstermeye çalış. Hem kendi içinde hem dışında. Önceden istişare et diyor sana. Bir yoklama yap diyor sana. Şimdi insanlar tabii diyor yani Bardon Gancelli.
Ya. Evet.
4 tur onay almamış birisini sen tekrar aday gösterirsen bunun o yaşanacak 5 turun sonucunda bunun olma olasılığının yüksek olduğunu, elbette garantisi yoktur ama yüksek olduğunu öngörebilmen lazım. O zaman farklı istişareler yapmak lazım. O zaman uzlaşıyı yaratabilecek birilerini ortaya çıkarmak lazım. Demek ki gibi gibi mesajlar veriyor sana. Kim veriyor? Senin kuralların veriyor aslında.
Evet.
Yani çünkü kuralların nasıl seçilemeyeceğini öngörmüyor. Nasıl seçilebileceğini öngörüyor.
Seçilebileceğini öngörüyor.
İşte 5. turun zaten iki aday olması halinde geçerli olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Yani az önce ben dedim ya işte 4 tura kadar salt çoğunluğu alırsanız seçilirsiniz.
Evet. Evet.
5. turda da bir fazla oy almış olmanız seçilmiş olmanızı sağlar diye belirtiyor. Şimdi 5. tur iki adaylı seçimi öngören bir düzenleme.